Herkese selam, ben Batuhan, kanalıma hoş geldin. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bugün Nasıl Olurum serisinin gerçekten çok geliştirerek gerçekten harika bir seri haline getirdik ve bunu iki bin yirmi altı Y K S'de sizlere sunduk. Şimdi hiç laf uzatmak istemiyorum. Bu video tamamen tanıtım videosu olacak. Şimdi kısa kısa size bunda, bu seride artık nelerin olacağını anlatacağım ve bunlarla beraber ilerleyeceğiz. Şimdi Nasıl Olurum serisinin en önemli kısımlarından bir tanesi, bildiğiniz üzere nasıl olurum, kaç net yaparım, kaç net yaparsam nereye giderim üstüne bir konseptti. Ama biz bu konsepti aldık, geliştirdik, içini daha fazla bilgiyle doldurduk. Şimdi ne yaptık? İlk olarak çok güzel bir şekilde sizin motivasyonunuzu arttıracak. Eğer benim bir hedefim var, benim bu konuda bir isteğim var, ben bu tarz bir şekilde bir üniversiteye gitmek istiyorum diyorsanız bunları sizin motivasyonunuzu arttıracak şekilde çok güzel kağıtlara yazdık. Videomuzun altındaki bölmeden ulaşabilirsin. İndirip odana, masana, duvarına asabilirsin. Şimdi bu seriyi de gerçekten çok seviyorum çünkü içinde size çok fazla bilgi yansıttığımız, çok fazla emek ettiğimiz birçok bölüm var. Bunun da en önemli kısımlarından bir tanesi şu. Mesela eskiden o okul hakkında bilgi vermiyorduk ama şu an o okul hakkında size bilgi de vereceğiz. Artık bu kağıtlarda o okul hakkında tarihçesiyle alakalı kısa kısa küçük küçük özetler şeklinde bilgiler olacak. Bunları size aktaracağım. Şimdi bunları yaparken dört yılı baz alıyoruz ve bu yıl iki bin yirmi beş Y K S'nin aslında bitmesini bekledik. iki bin yirmi beş Y K S bittiği için hemen bu içerikleri aldık, upload ettik ve sizlere sunduk. iki Eylül saat on sekiz sıfır sıfırda tıp fakültesine nasıl giderim, nasıl doktor olurum videosu yayında ve bu artık böyle her hafta, iki haftada bir atacağımız bir seri haline geldi. Biliyorsunuz benim bu sene çok ciddi bir şekilde çalışmam gerekiyor. A G S çalışacağım. O yüzden birazcık daha böyle erkenden başlayıp şu andan başlamayı düşündük. Bu seriye gerçekten çok çaba harcadık ve gerçekten yaparken inanılmaz derecede emek ediyoruz. Bu yıl yaklaşık olarak on beş tane bölümünkini yapacağız. Minimum diyorum sana sadece. Minimum on beş bölümü yapacağız. O yüzden aşağıdan kanalıma abone olup ve videoda like atmayı unutmazsan çok sevinirim. Şimdi Bunları yaptın. Yeni peki neler var? Yeni çok güzel içeriklerimiz var. Bu içeriklerimizin en başında yeni bir Instagram ve yeni bir TikTok sayfası açtık. Oradan da bizi takip edebilirsin. En güncel içerikler, oraya da çok güzel reelsler, içerikler hepsi oraya da en kısa zamanda gelecek. Onun açıklama kısmında linkini bulabilirsin. Şimdi birçok serimiz var. Bu seriler hakkında tek tek böyle ilk videosunu çekmek istiyorum. Şimdi zaten oturdum masanın başına bu videoları çekiyorum. Bu videoların çok fazla daha detaylı videolarını açıklamalarda, diğer videoların açıklamalarında bulabilirsin. iki bin yirmi altı Y K S yılında gerçekten senin için gerçekten çok çaba harcadık. Umarım iyi bir yıl geçirirsin. Umarım iki bin yirmi altı Y K S senin için çok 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 faydalı olur dedikten sonra videomun da yavaştan sonuna gelen bu tanıtım videosu. Dediğim gibi yarın iki Eylül saat on sekiz sıfır sıfırda harika bir video gelecek. O videoyu da mutlaka mutlaka izlemeyi unutma. Bu böyle nasıl olurum serisinin birazcık tanıtımı gibi olacak. Ve bu seriyi artık böyle üstüne koya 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 ilerleyeceğim. Dediğim gibi en az bakın on beş, maksimum da böyle otuz otuz beş civarında bir nasıl olurum serisiyle iki bin yirmi altı Y K S yılını bitireceğim. Bunun yanında çok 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 daha güzel içerikler geliyor. Onu da takip etmeyi unutma. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Çok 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 çalışın. iki bin yirmi altı Y K S gerçekten çok zor olacak. Bunu lütfen unutma. Şimdi hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.